Evet arkadaşlar, herkese tekrardan selam. Birkaç gündür video çekemiyordum. Ee, neden? Çünkü sınavlar var. Biraz da havalar kötüydü. Şu anda biraz rüzgar var. Belki sesim gelmiyordur. Neyse, bugünkü konumuz arkadaşlar Rusya'da yapılmaması gerekenler. Bayağı bir konu var aslında. Yani çok fazla yok ama önemli hepsi. Çoğu önemli. Bunlardan biraz bahsedeceğim. Nasıl yapmamalıyız, nasıl önlem almalıyız bunlara. Onlardan bahsedeceğim. Ee, neyse şimdi videoya geçelim. Geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk olarak size havalimanından gireyim. Çünkü nasıl oluyor biliyor musunuz? Havalimanında e, pasaport kontrolünde hani ne için geldiyseniz onu söyleyin. Hiç dert, e, tartışmayın, hiç ters gelmeyin arkadaşlar. Ve sorulan sorulara doğru cevap verin. Mesela öğrenciyseniz direkt öğrenciyim deyin yani. Başka bir, nasıl diyeyim, iş için geldiniz öğrenciyim demeyin yani, anladınız mı? Bazen öyle kandırmaya çalışanlar var. Ee, bunu bilmenizi isterim. Direkt yani varsa öğrenci belgenizi falan gösterin. Ee, hani çok da şey yapmayın, çok da kasmayın yani, yabancıyım falan filan ne olacak. Sadece ters yapmayın, sorulara cevap verin. Çünkü burası Rusya arkadaşlar. Yani Rusya'da bazen böyle şeyler olabiliyor. Sorguya çekerler sizi yani, hiç acımazlar. O yüzden dediğim gibi ters yapmayın havalimanında. Direkt oradan başlayayım dedim. Direkt havalimanından başladım. Şimdi şehre geldik arkadaşlar. Hatta havalimanından çıkarken direkt şey olacak. Ee, daha çıktığınız gibi taksiciler diyecek işte nereye gidiyorsun? Ee, diyelim şuraya gidiyorsun. Diyecekler bin ruble, iki bin ruble, bin beş yüz ruble fiyat verecekler size. <laughs> Arkadaşlar kesinlikle onlara binmeyin. Kesinlikle. Çünkü her ne kadar Türkiye'de de varsa burada da var arkadaşlar. Yani yakala, yakaladım mı, safı buldum mu dolandırırlar, hiç acımazlar. O yüzden e, uygulamalar var. Didi diye, Uber var, Yandex Taksi var. Bilmediğim birkaç uygulama daha var. E, uygulamalardan taksi çağırın. Uygulamalardan. Kesinlikle e, öyle gel götüreyim seni şu kadara falan diyenlere binmeyin. Yani binseniz de kazıklıyorlar arkadaşlar. Yani yüz iki yüz lira fazladan ittiriyorlar. Bazen üç yüz lira fazladan ittirirler, hiç acımazlar. Çünkü yani bu safı gördüm mü herkes <laughs> biner arkadaşlar. Safı herkes ezer. O yüzden saf olmayın. Uygulamalar var. Didi, Yandex Taksi, Uber, bunlar e, en ünlü olanları. Dediğim gibi e, bunlardan taksi çağırıp daha ucuza gidebilirsiniz. Hem de yani <laughs> dolandırma şansınız da yok. E, bu da ikinci madde olsun. Şimdi arkadaşlar e, üçüncü madde olarak size şöyle söyleyebilirim. E, insanlarla, Rus insanlarıyla, tanımadığınız insanlarla kesinlikle yani sen diyemezsin, anladın mı? Senli benli konuşamazsın. Çünkü neden? Ee, daha tanımıyorsun. Tanıdığın arkadaşlara tamam. Tanıdığın arkadaşı küfür bile edebilirsin ama tanımadığınız insanlara kesinlikle sen al bunu ya da sen yap bunu yanlışlıkla bile söylenmez. Sen hayırdır derler yani. Burada da hemen reaksiyon verebiliyorlar. Hemen kızabiliyorlar. O yüzden sizli, E, siz yapar mısınız, siz eder misiniz? Yani nazikçe konuşursanız naziklik görürsünüz. Ters konuşursanız, istemeden bile ters konuşursanız bunun <laughs> geri dönüşü size sert olacak çünkü yani burada öyle. Türkiye'de de böyledir ama Türkiye'de biraz daha e, bu konu fazla şey değil yani. E, çok reaksiyon vermezler. Yani sen dedim mi adam ne, ne diyecek sana, bir şey demez ki. Ama burada direkt sen dedim mi yani sen çoğu der sana, anladın mı? Yani sen hayırdır der. Dediğim gibi burada e, sizli bizli tanımadığınız insanlara ve sizden büyüklere sizli bizli konuşmaya özen gösterin. Bu arada tanımadığınız insanlar aynı yaşınızda olsa bile, sizden bir yaş küçük olsa bile sen demeyin ona. Neden? Çünkü tanımıyorsunuz arkadaşlar ve sen deme hakkınız yok yani, diyemezsiniz. Size reaksiyon gösterir, ters tepki verir. Yani olay çıkar. O yüzden dediğim gibi sizli bizli konuşursanız sizin için daha yararlı olur. Evet arkadaşlar, başka bir konu, buradaki insanlarla e, taksiye mi bindiniz diyelim. Sizin şey, e, şeyinizi soracak, ülkenizi sorar diyelim. Ülkenizi söyleyin ama arkadaşlar insanlarla dışarıda siyaset falan, din, dil, ırk falan böyle konulara girmeyin arkadaşlar. Hani bir tane ters birine denk gelirsiniz, o sizin üstünüze gelir. Siz de savunamazsınız kendinizi. Yani ne kadar Rusça biliyorsunuz ki. Bilseniz de savunamazsınız. Hadi savundunuz. Siz yabancısınız arkadaşlar. Kısacası hani herkes kendi çöplüğünde öter. Bu her zaman böyledir. Ve o yüzden yani hiç kimse demesin ben yabancıyım, savunurum falan, işte şey yaparım. Tamam arkadaşlar, hani fazla uzat, uzatmayın yani böyle bir tartışma olduğunda. Çünkü tartışmaya bile dönebilir. Tamam, bazıları, bazı insanlar eşit. Bazı insanlar ee, nasıl diyeyim, daha bilgili, daha böyle seviyeli tartışmalara girebilir. Ama bazıları ters teptim mi yani çıkamazsınız işin içinden. O yüzden fazla böyle konularla konuşmayın. Samimi olmadığınız sürece hiçbir insanla. Samimi olduklarınızla da fazla konuşmayabilirsiniz <laughs> yani. Tabii ki de konuşun da. Dediğim gibi böyle konulara fazla girmeyin arkadaşlar. Yerinde, yani yeri olmadı mı açmayın böyle konuları. Çünkü düşünsene takside bir insan size şunu soruyor. Görüşünüz tutmuyor. Direkt olay çıkar yani, tartışma çıkar. O yüzden hiç bu tartışmalara, bu konuşmalara girmeye gerek yok. Dediğim gibi politika, din, dil, böyle tak, bence takımları konuşabilirsiniz. Futbolu falan öyle şeyler konuşun arkadaşlar. Bunun bir sıkıntısı olmaz ama ciddi, daha ciddi konuları bence konuşmamalısınız. Yani bu da benim tavsiyem. Ve en önemlilerinden birisine geldik arkadaşlar. Kesinlikle e, kapı önüne çıkıyorsanız bile, markete çıkıyorsanız bile, e, bir içecek almaya çıkıyorsanız bile direkt kesinlikle pasaportunuzu yanınızda bulundurun. Oturma izninizi yanınızda bulundurun. Sağlık sigortanızı yanınızda bulundurun. Neden? Arkadaşlar burada mesela size bir örnek vereyim. Yolda yürüyorsun değil mi? Polis der ki dur. Yani bu kadar basit. Dur der.
Tamam, durdun. Yeni gelmişsin, değil mi? Daha bir ay olmuş, Rusça yok. E, ne yapacaksın? Ne diyeceksin polise? Anlatamadın derdini, hop e, size sorguya. Ne yapıyorsun burada? Ne iş yapıyorsun? O yüzden cevabınız, yani dil bilmeseniz bile cevabınızın olması için o belgelerinizi yanınızda taşıyın. Çünkü adam size sorar, pasaportun yoksa yandın. Götürür seni, paranı alır, paranı şey yapar. Zamanınızı alır. Uzun süre sorguda tutar, bir şey yapar. Yani e, pasaport önemli. Çünkü sizin orada kalma izniniz, oturma izniniz var. Hem registrasya diye bir şey var. Onu da yanınızda bulundur. O sizin oturma izniniz. Vizeniz de pasaportunuzun içinde. Yani bunlar size bir cevap. Ben öğrenciyim dersin. Öğrenci belgeni de yanında gösterirsin. Yani cevabınız olmasa bunlar sizin cevabınız olacak. O yüzden bunları yanınızda bulundurun. Bunlar çok önemli. Ee, dediğim gibi bir polis <laughs> önünüze çıkıp direkt yani pasaportunu ver diyebilir yani. Rusya burası. <laughs> Direkt çıkar, hayırdır yani durup dururken diyebilir. Bunu o yüzden kesinlikle yanınızda bulundurun. Bunlar çok önemli. Mesela arkadaşlar bu da değişik bir konu. Dakiklik arkadaşlar. Neden? Benim mesela biz maça gidiyoruz mesela. on beş sıfır sıfırda anlaştık değil mi? on beş sıfır iki değil mi? iki dakika geçmiş. Adam yazıyor bana, neredesin? <laughs> Yani o kadar dakikler. İnsanlar burada dakik. iki dakika geçse bile direkt yazıyorlar. Neredesin? Nerede kaldın? İşte biz biniyoruz gidiyoruz. Bir de gidiyorlar da. beş dakika gelmezsen gidiyorlar. Beklemek falan yok, anlatamazsın. Gelmedin derler yani. O yüzden dakik olmanız <laughs> şart arkadaşlar yani. Arkadaşlarınızla bir yere gidecekseniz anlaştığınız saatte beş dakika önceden falan çıkın. Ya da tam saatinde çıkın. Geç çıkmayın. Çünkü hani bunlar geç çıkmıyor. Sizi orada bekliyor olacaklar zaten. O yüzden dakiklik de önemli arkadaşlar burada. İnsanlar e, çoğu yere tam zamanda gidiyor. Tam zamanda ulaşıyor. Benim arkadaşlarım da öyle. Beni çağırıyorlar işte. beş dakika geç kalmışım. Neden geç kaldın? <laughs> Ya, bekle yani, anladın mı? Türkiye'de tabii bunu açıklayabilirsin ama burada açıklayamazsın. Yani dakiklik de güzel bir konu, önemli bir konu arkadaşlar. Buna da değinmek istedim. Mesela arkadaşlar şöyle bir konu da var. Ee, insanlarla kesinlikle yani haklı olsanız da bence bence kavga etmeyin. Neden? Ee, çünkü siz yabancı bir ülkedesiniz ve <laughs> burası sizin ülkeniz değil yani. Kısacası kavga etmeyin. Ben size başımdan geçen bir olay anlatayım. Geçen gün taksiye bindik arkadaşlarla. Adam bana işte sen işte salak mısın falan diyor yani. Ee, ben burayı işaretledim. Ben bir yere işaretlemiştim takside. Yani o adam adamın hatası başka yere geldi. Ben adama diyorum ki ben burayı işaretledim. Ya sen beni anlamıyor musun? Sen kimsin? Hayırdır işte. Ee, ya, ko- telefon kullanmayı mı bilmiyorsun? Sen manyak mısın? Salak mısın? Döveyim seni falan filan dedi bana. Ben de sessiz kaldım tabii ki. Ama sonra indikten sonra e, adamı şikayet ettim tabii taksiden. Taksinin yardım bölümünden şikayet ettim. Gereğini yaptılar zaten. <laughs> Yani, yani hiç uğraşmayın. Gidin şikayet edin, anladınız mı? Yüz yüze, e, yüz yüze konuşmayın. Hiçbir zaman haklı çıkamazsınız. Yani her türlü yüzünüze vurur. Herhalde bir de Rusça seviyeniz alttaysa yani sizi yerden yere vurur. Üstünüze çıkar. O yüzden haklı olduğunuz konuda bile susun. Sessizce arkadan şikayet edin. O şekilde çözüme ulaşın. Yani bu konular böyle arkadaşlar. Burada yabancı bir ülkedesiniz. Ee, Türkiye'deki gibi öyle Çözerim, ben hallederim falan olmuyor. Düzgünce şikayet edin. Hani kesinlikle laf dalaşına falan girmeyin arkadaşlar. Size bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar son olarak. İngilizcenize fazla güvenmeyin buraya gelirken. Yani ben İngilizce biliyorum falan, orada sıkıntı yaşamam ilk zamanlarda arkadaşlar. Çoğu market personeli, işte sağda solda mağaza çalışanları falan İngilizce falan bildiği yok, haberiniz olsun. Yani gelin buraya, sıkıca Rusçanızı çalışın, Rusçanızı öğrenin, o şekilde insanlarla iletişim kurun. <laughs> Yani bazı insanlar var burada İngilizce konuşmaya çalışıyor. Dört yaş oluyor yani anlatana kadar derdini. Çünkü insanlar İngilizce bilmiyor yani. Bu kadar basit. O yüzden gelin e, hızlı bir şekilde e, Rusçanızı öğrenin, insanlarla o şekilde iletişim kurun. Burada gelip ben işte kolay yoldan işte yani İngilizce konuşurum, İngilizcemi geliştiririm falan. Arkadaşlar üniversite dışında e, İngilizce konuşamıyorsunuz, haberiniz olsun. Üniversitedeki gençler dışında. Gençler İngilizce biliyor tabii. Zaten gelecek için öğreniyorlar. Ama burada şehir, şehirdeki yerliler falan otobüste falan bir şey rica edeceğiniz, işte geçebilir miyim falan diyeceğiniz ya da şunu isteyeceğiniz, bunu isteyeceğiniz. Yani bazı şeyleri hiç bilmiyorlar. O yüzden İngilizceyle burada rahat yaşanmıyor. Rusçanızı öğrenin, tertemiz. <laughs> Rusçanızla işlerinizi halledebilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim aklıma gelenler bunlar. Sizin de aklınıza gelen bir şeyler varsa bana yazın, bana ulaşın. Yorumlarda tartışalım istiyorsanız yorumları da yazabilirsiniz. Video bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.